Taha Bey konuşması sırasında kendince önemli gördüğü bir kısım gelişmeleri dava dosyası itibariyle bunlara daha çok kıymet verdiğini ifade etti. Haklı olabilir. Onları daha çok kıymetli addetmesi için yeterli kendinde sebepler olabilir. Belki daha sonra dosya alenileştiğinde onlara dair kendisinin ne kadar haklı olduğunu ortaya çıkabilecek gelişmeler olabilir. Bu olasılık dahilindedir ama bunun aksi de olabilir. Taha Bey'in bahsettiğinin dışında bakın bu soruşturma başladığında beş yüz altmış milyar yolsuzluk var denilerek başlandı ve fakat olmadığı ortaya çıktı. Çünkü İ B B'nin bütçesinin o kadar olmadığı ortaya çıktı. Terörle bağlantısı var dediler. Terörle herhangi bir bağlantı henüz dahi kurulabilmiş değil. Evlere para var dediler. Çocukların kumbarası dışında bir paraya tesadüf edilememesi gibi aslında Taha Bey'in önemsediği konuların dışında bugüne <laughs> kadar var olduğu belirtilen ama aslı çıkmadığı, doğru olmadığının ortaya çıktığı birçok sebep var.
Çok kısa bir soru sorabilir miyim?
Davalar
Cumhur Bey, ben samimiyetine inanmak istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılı bütçesi ne kadar Cumhur Bey?
beş yüz altmış milyar lira olduğu bütçenin beş yıllık bütçeye bile denk gelmediğini düşünürsek yüz milyar dolaylarında.
Değil.
İştirakler hariç olarak bunu değerlendiriyoruz.
Evet. E, iştiraklarla beraber konsolide bütçesi yok.
İddia da o şekildeydi çünkü.
Evet, konsolide bütçesi efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından faaliyet raporuna da işlenen, Ekrem Bey'in de altına imzasında bulunduğu iki bin yirmi beş yılı bütçesi sekiz yüz seksen milyar T L. Son altı yıllık bütçesinin toplamı iki trilyon T L. Dolayısıyla burada galiba size bir eksik bir bilgi verilmiş olabilir. beş yüz altmış milyar kavramını ben burada sahiplenmiyorum. beş yüz milyardır, yüz milyardır, üç milyardır, on milyondur. Devletin bir lirası bile bence kıymetlidir. Yani bir lirayla bin lira arasında hırsızın küçüğü büyüğü, ki hırsızlık kavramına da hukuk karar verecek. İkinci sorum da müsaade buyurursanız kumbaradan bahsettiniz. Dediniz ki efendim bu kadar arama yapıldı, bir çocukcağızın kumbarasından başka bir şey bulunamadı. O kumbara Gazi Osman Paşa'da beş yüz evlerde bir apartman dairesinde bulunmadı. yedi katlı bir villada bulundu efendim. Bunun üzerinden çok güzel ajitasyon yapıldığını düşünüyorum. Tabii ki de ailenin katılmaması gerektiğini ifade ediyorum. Fakat bir kumbarayla kaç kez Courchevel tatiline gidilir sorusunu da, bir kumbara kaç valizi doldurur, kaç villanın yıllık peşin parasını öder, kaç tane yelkenli gemi alır? Bunların sorularını da hem sizin nezdinizde hem de kamuoyuna teslim etmek isterim. Teşekkür ederim.